Ver Süleyman, ben götürürüm, ver.
Al götür.
Al. Afiyet olsun.
Sevim.
Ha?
Geç bakayım karşıma şöyle. Geç geç.
Tamam.
Anlat bakayım.
Neyi?
Sevim. Bak neredeyse 30 yıllık karımsın. Nefes alman değilse ilk önce ben anlarım. Sende bir haller var. Yani sormayayım, üstüne varmayayım dedim ama...
Ya Süleyman şimdi anlatacağım da ben Anet ablaya yemin verdim.
Hı.
O yüzden anlatamıyorum.
Sevim, lafı eveleyip geveleme. Söyle hadi.
Tamam Süleyman. Şimdi bak biz geçen bizim kızla Anet ablaya gittik ya.
Nasıl? Anne. Ya anne bu ne çok güzel.
Ya güzel olacak tabii. Yıllardır babanıza söylemekten dilimde tüy bitti. Çok mu zormuş? Sen bir de yukarıyı gör. Getirin getirin. Koyuverin şuraya. Yukarısı daha da güzel. Geliyorum. Hah, bırakın oraya.
Anne, sen bu eşyaları nasıl aldın babam bu kadar borcun içindeyken? Parayı nereden buldun?
Nereden bulduysam buldum. Kimseye verilecek hesabım yok benim.
Sen ne zamandır bu işin peşindesin? Bak böyle bir pat diye olmaz ki.
Kızım benim adım Hasibe. <laughs>
Yalnız babam çok bozulacak.
Sen benim işime karışma. Baban hak etti bunu.
İyi. Karı koca arasına girilmez. Ben karışmıyorum.
Hı.
Benim odam aşağıdaki mi?
Senin odan aşağıdaki. <laughs> Koş yerleş.
Ya saklanacak şey mi bu ya Sevim ha?
Yani ne bileyim işte Anet ablaya yemin verdim diye ben de sana hiçbir şey anlatamadım. Ama şimdi kadının hali bir garip olduğunda ben de korktum yani işin açıkçası. Aa, sen nereye gidiyorsun Süleyman? Süleyman bir dur.
Ya Sevim, gidip Yalçın'la konuşacağım. İşi arkadan bir takip etsin. Neymiş ne değilmiş bir öğrensin. Sen de Anet Hanım'ı sık sık kontrol et.
Aman tabii.
Yaşlı kadın Allah korusun düşer kalır bir yerde.
Allah korusun tabii canım. Ama ne olur sen de Yalçın'a de ki işi böyle büyütmesin, oldu mu?
Hadi tamam tamam Sevim işte ya. Yalçın ne yapacağını ne edeceğini bilir. Sen merak etme.
Satmak istediğine emin misin Faik?
Yapıştır sen ilanı. Sizin bir de böyle internet gibi bir şeyleriniz vardı değil mi?
Tabii tabii bak.
Faik amca değil mi o?
Baba.
Niye satıyor ki dükkanı şimdi?
Emine.
Ha.
Hadi sen eve git.
Aa, hayatta olmaz.
Emine bak bir şeye ihtiyacım olursa arayacağım ben söz.
Hayır, annem duyarsa var ya seni bıraktım diye öldürür beni, olmaz.
Bak biraz vakit geçsin geleceğim ben, tamam? Hadi sen git ne olur.
İyi madem.
Dur.
Pardon.
Tamam tamam hadi.
Ama bak bir şey olursa beni arayacaksın, tamam mı? Söz ver.
Tamam tamam. Hadi git.